Korlu Dağlara yakın olabilmek için gün saydım ama tahminimden çok zormuş be abi. O nefretimi gizleyebilmek için çok acı çekiyorum.
Sende canımı sıkan bir şey var. Bu adamda başka bir şey var. Bir şey var doğru. Ama tuhaf bir şey.
Kim olduğunu anlarlarsa.
Kim olduğumu anlayacaklar. Ama ben istediğimde.
Kim bu adam gerçekten? Sana yemin ediyorum Tahsin Bey'in içeride olduğunu bilmiyordum.
Ha sen sadece Cesur'u öldürmek istedin.
Bu yangını kim çıkardıysa söylesin.
En yakın dostusun artık.
Şimdiki planın ne?
Tahsin Korludağ'ın hazine dairesini ele geçireceğim.
Kimsin sen? Doğru. Ama tuhaf bir şey.
Kim olduğunu anlarlarsa.
Kim olduğumu anlayacaklar. O nefretimi gizleyebilmek için çok acı çekiyorum.
Sende canımı sıkan bir şey var. Bu adamda başka bir şey var. Bir şey var.
Ha sen sadece Cesur'u öldürmek istedin.
Bu yangını kim çıkardıysa söylesin.
En yakın dostu.
Korlu Dağlara yakın olabilmek için gün saydım ama tahminimden çok zormuş be abi. Ama ben istediğimde.
Kim bu adam gerçekten? Sana yemin ediyorum Tahsin Bey'in içeride olduğunu bilmiyordum.